Ah, ne limonata oldu ama. Bir içen bir daha içecek.
Hadi inşallah.
Limonata buz. Gül, ver şu bardağı.
Bağırma be, duyacak şimdi domuz.
Duysun. Dikeceğiz bayrağımızı kapısının önüne. Oh. Hayat, hayat. Limonata buz. Vay.
Sensiz aptal babam satıyor.
Tamam, düştük bunun diline.
Aman ha. Sabri Bey tutar zaptı. Gül, iç sen de şundan bir bardak.
Ay yok yok, içemem şimdi.
Canın isterse. Sen iç kızım bak, ne limonata yapmış baban.
Yok aman, sakın. Midelerini mi bozacaksın çocukların sabah sabah?
Bozar mı Gül? Mis gibi şehir suyundan.
Aman aman istemez.
Hadi gidelim bismillah.
Kapat çeneni be, üf.
Yakacak mısın bizi aslanım? Aman. Gül, Sabri Bey beni sorarsa çocukları okula götürdüm ha.
Tamam anladık, kaç kere söyleyeceksin?
Ha ona göre. Aman bir yanlışlık yapmayalım da ilk günden. Hadi bakalım, hadi kızım yavaş yavaş.
Sultan Hanım hasta mı? Niye gelmedi?
Ateşi çıktı Yusuf abi.
Ha.
Yok be abi, ne ateşi.
Anla işte, her zamanki numarası. Babama bir şeyler aldıracak Yusuf abi.
Helal olsun, ne kadınmış canım.
Hadi iyi günler.
İyi günler.
Ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır iblis iş zamanı?
Yok bir şey baba.
He yok, anlamadım ben. Mahalle kahvesi değil burası. Hadi işinize bakın.
Aman aslanım, Halil Bey'in ışmına uğramayalım. Sinirleri çok gergin.
Sultan Hanım odasına sokmuyor tabii. Salonda kanepede yattı.
Yavaş oğlum, duyacak.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım, buyur.
Aa abla.
Hoş geldin bacım.
Hoş bulduk.
Kocan nerede?
Limonatacılığa başladı Adem'le. Okulun önünde. Ne yapsın? O da çocukların okul masrafı çıksa kâr diyor.
Aferin, kâr tabii. Ticaretin büyüğü küçüğü olmaz.
Öyle. Sultan Hanım yok mu?
Ee, yok, evde ateşi çıktı yatıyor. Birden düştü bayıldı.
Bayıldı mı?
Ya havale geldi kadın herhalde. Ne sırtıyorsun orada iblis? Bayılmadı mı?
Bir şey demedik baba, tamam bayıldı.
Numara mı yapıyor kadın yani? Kırarım boynuzunuzu. Ben de sana haber yollayacaktım kızım. Şunun gel de bir ateşine bak. İğne falan yap olmazsa.
Olur, gelirim. Şu servisi bir bitireyim.
Ne oluyor Asım Bey? Selam sabah yok, küs müyüz?
Kırıldım vallahi biraz abla. Babamız bize her şeyi alıyormuş. Çok mu gördün?
Yalan mı? Biz de evlendik. Ne yaptı babamız bize? İki tahta sandalye, bir ayağı kırık karyola.
Tüh. Gözünüze dizinize dursun. Kız bağırtmayın şimdi beni müşterinin yanında. Bir şey yapmadım ha.
Yapmadım baba. Tabii biz kız çocuğuyuz, kıymetimiz yok. Her bir şey oğullarına.
Hadi kızım siz okula. Arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın, tamam mı? Hadi bakayım. Yerleştin mi Adem?
Yerleştim abi. Yarım saattir buradayım.
Heh. Benim de göbeğim çatladı Adem. Sabri Bey'i atlatana kadar. Of anam. Ver bakayım şunu. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Ne limonata yapmışım sana biliyor musun Adem? Bir iç Allah Allah diyeceksin.
Eline sağlık abi. Okuldan bir şey demezler inşallah.
Hadi canım. Olur mu? Okul müdürü hemşerimiz. Söyle selamımı.
Tamam.
Limonata buz. Ha, birkaç güne kadar bunun yanına simit de koyarız. Bak nasıl gidecek kapış kapış.
İnşallah abi.
Hadi bakayım. Limonata kaymak. Köşeye döneceğiz Adem, bağır.
Döneceğiz inşallah abi. Limonata kaymak.
Aferin. Bugün iki bidon, birkaç güne kadar dört bidon. Bardağı elli bin Adem. Sudan ucuz. Sermayesi ne bunun? Limonata kaymak. İşte ver oradan bardağı. İç bakayım bir yudum. Ha, hayat hayat.
Hayat vallahi Cafer abi. Limonata kaymak.
Kim yapmış onu? Hacı Cafer'in limonatası. Kolayla yarışacağız Adem.
Yarışırız Cafer abi.
O kadar. Vatandaşa cartçurt yok. Limonata kaymak. Buz.
Sana mı kaldı bu işler?
Ne yapalım, bugün böyle oldu.
Ne cehennemde kocan?
Çocukları okula götürdü.
Allah Allah. Servisi bırakıp.
İşte biz ne yapıyoruz? Serviste servis. Buyur.
Ne bu çalım hanımefendi? Bir şey sorduk, sormayacak mıyız?
Sor canım. Biz de cevap veriyoruz işte. Çocukların öğretmeni çağırmış, konuşmaya gitti.
Ha, ben de inandım.
Çeviriyor yine bir numaralar ama dur bakalım, anlarız.
İyi artık ne söylesek yalan, ne yapsak numara.
Çalım yok, çalım yok. Savaş ortamındayız. Kapıcı yapacak servisi. Biz onu biliriz.
Hı, senin derdin başka.
Nerede bunun ilavesi?
Orada içinde.
Öyle zırt pırt kapıcı değişmez. Duydun mu?
Duyduk.
O kadar. Söyle kocana. Kapıcımızı karşımızda görmek istiyoruz. Tamam mı?
Tamam tamam. İki şişe bira için şu yaptıklarına bak.
Ha, tutarız zaptı, anında gider. Her an Suriye'ye savaş açabiliriz.
Sana ne oluyorsa baykuş.
Havalara girdi hemen.
Günaydın.
Günaydın efendim, işe mi?
Günaydın.
İşe. Gül, Cemil mi o bağıran?
Hı, Cafer'i soruyor.
Cemil! Niye çıktın o pencereye yine?
Sana el sallamak için Sevim.
Cemil bak, bira falan aldırmak için çıktıysan vallahi çok kötü olur.
Ne birası Sevim? Söz verdim sana. Benim adım Cemil. Güle güle.
Ha ona göre. Hadi ben hemen dönerim. Ee, çaydanlığın altını söndürmeyi unutma sakın.
Unutur muyum Sevim?
Ha.
Allah sabır versin şu kadına. Çekilecek dert değil vallahi.
Vallahi öyle.
Kocan okuldan dönünce bana uğrasın.
Olur.
Ahlaksız sahtekar. Başladı yine numaralar çevirmeye.
Sabri Bey.
Efendim?
Annem çok derin uykuda.
Fena mı efendim, bırakın uyusun.
Bir şey olmasın kadıncağız efendim. İçirdiniz uyku hapını.
Ne münasebet efendim. Her zaman verdiğimiz dozda. Rahat uyuması için.
Seslendim, duymadı beni ama.
Niye sesleniyorsunuz efendim ha? Yaşlı kadın. Birden uyanır, bir yerine iner Allah korusun. Dur bakayım, dur bakayım. Ben de bir bakayım.
Çıkınına mı bakacaksınız yoksa?
Ee, bu vesileyle hazır mışıl mışıl uyumuşken bir açar kapatırız efendim.
Hayır sakın ha. Ne yapar sonra bizi uyanırsa?
Sessizce efendim, şöyle ucundan. Günlerdir tutturdu servetim servetim diye. Bakalım ne varmış hakikaten şu çıkının içinde. Biz de rahat ederiz. Böyle şüphe evham içinde de yaşanmaz ki.
Ya sahiden bir şey çıkarsa?
Fena mı olur efendim? Hayatımız değişir. Ne isterseniz alırız. Araba, ev.
Araba mı?
Hem de son model.
Bakalım o zaman.
Bakalım efendim. Buyurun. Kaçırılır mı bu fırsat?
Ah canım. Melek, melek gibi vallahi. Mışıl mışıl uyuyor.
Canım annem.
Vallahi uyanmayacağını bilsem sarılıp öpeceğim şimdi. Allah herkese böyle bir kayınvalide nasip etsin.
Geldin mi Rüknettin?
Ne dedi?
Aman efendim yavaş, ne yapıyorsunuz? Birdenbire uyanır da çarpılır Allah göstermesin bizi görünce karşısında. Rahmetliyi görüyor herhalde rüyasında.
Babamla mı konuşuyor?
Evet efendim yavaş. Geldim hayatım, uyumana bak.
Al şu çıkını, çalacaklar.
Aldım hayatım. Kimse bir şey yapamaz, korkma.
Çalacaklar mı dedi?
Evet efendim. Rüyasında bile çıkın görüyor kadıncağız. İyi ki içirmişiz şu uyku hapını. Buyurun çıkalım, baş başa bırakalım rahmetliyle.
Bir şey olmaz değil mi?
Yok efendim, ne olacak? Rüya bu. Buyurun.
Ne var içinde acaba Sabri Bey? Çok heyecanlandım.
Ben de efendim, ben de. Mutlaka bir şey var. Oh ya Rabbi sana şükürler olsun, bize bugünleri de gösterdin. Ay!
Ay!
Ödüm koptu. Senin ne işin var ayak altında geberesice, defol.
Aa, bağırmayın öyle çocuğa efendim. Ne yaptı size? Gel çocuğum, gel kızım, gel annene sen. Oo, nasıl korkmuş bakın. Kalbi oo, pıt pıt atıyor. Hmm.
Ben de korktum ama efendim. Birden ayaklarıma sürtününce. Şurada gizli bir iş yapıyoruz. Ne yaparız büyük hanım uyanıverirse?
Ay benim de kalbim dışarı çıkacak gibi efendim. Ay lütfen açar mısınız şunu?
Açıyorum efendim, sabırlı olun biraz. Buyurun.
Aa,
Aman yarabbi. Ne bunlar?
çıldırmış efendim, çıldırmış iyice kadıncağız.
Evet efendim, tam tımarhanelik. Demiyor muyum size? Bu kadının bu evde oturması vallahi büyük tehlike. Her an yangın çıkarabilir, Allah kahretsin. Bakın nasıl oyaladı bizi günlerdir. Servetim param diye rezalet. Şimdi fırlatıp atmazsam çıkınını başına.
Aa, ne yapıyorsunuz efendim? Ha? Daha neler? Çıldırdınız mı?
Çıldırdım, evet çıldırdım. Bırakın beni. Alsın hayrını görsün çıkınını.
Ay, ay.
Hadi buyurun bakalım. Oo, neşelisin bugün Davutcuğum.
Keyfim yerinde Ulviye.
Otur canım otur. Aha, hep böyle ol işte.
Görüyor musun Ayşe yenge? Ne güzel öpüyor kocasını. Senin de böyle kocan olsa.
Tövbe yarabbim.
Ben de oğlum öpeyim. Gel bakayım.
Öp babacığım.
Oh, kokularını da sürmüş benim oğlum.
Bundan sonra hep böyle anneciğim. Dileğin de çok hoşuna gidiyor.
Hadi hadi otur.
Kız kes sesini. Başımız şişti manyak. Yeter got got got.
Ablacığım, hor görme öyle yavruyu, hatırını kırarım. Üf, nerede kaldı birader, vatandaş kaçıracak ihalesini.
Kız Yavuz, kapattın beni buraya, içim sıkılıyor. Biraz para ver de bir şeyler yapayım.
Ne yapacaksın ablacığım bilelim. Orada burada gezinmek yok.
Aerobike giderim belki.
Ne bik?
Aerobik.
Hayrola ablacığım?
Şu Muvaffak Hoca'nın gelini var ya hani.
Durup durup başıma iş çıkarma ablacığım. Otur oturduğun yerde. Karıştırma şimdi hocamızın gelinini damadını.
Kız rahat dur got got got. Bir şey konuşuyoruz şurada.
Yavrum sakin ol, yok bir şey, konuşuyoruz eserimizle. Üf, nerede kaldı birader?
Kız bir araba almadı. Şimdi gezerdim ne güzel.
Alacağız ablacığım, patlama. Her şeyin bir sırası var.
Söz mü kız?
Söz ablacığım. Vatandaşın ağzından söz bir kere çıkar.
Kız Yavuz, otomatik vites alacaksın ama.
Otomatik dedik ablacığım, tamam kafa ütüleme.
Şapka.
Sağ ol.
Sabri Beylere de uğrarım belki.
Ne varmış Sabri Beyler'de?
Çalışırız biraz usul ahenk. Para ver, neşemizi buluyoruz.
Başlarım sizin neşenizden. Sabri Bey'e para yok ablacığım. Beş kuruş vermem. Vatandaşın tepesine attırma şimdi. Bırak şanslı herifi.
Kız tamam ha, gitmeyiz. Gelmesene üstüme katil gibi aa.
O kadar. Onun vereceği dersi ben de veririm. Hasta. Gıcık oluyorum zaten.
Canım abicim geldim. Tak.
Gözün aydın, geldi senin tak tak.
Özür dilerim canım abicim, beklettim. Prens gel bakayım sen amcanın kucağına. Nasılsın bakalım görüşmeyeli yavru?
Neredesin birader? Geç kalıyoruz ihaleye.
Yetişiriz canım abicim, sayende şimdi hemen tak. Emrindeyim. Aslı bunalımda da bugünlerde biraz konuştuk.
Bunalımda mı? Ne oldu yine birader, bir durum mu var?
Var canım abicim. Aşık o şerefsize.
Gidelim birader.
Emekli sandığı yazı göndermiş Nazif. İlk istikakımızdan kesilmek üzere. İkinci tahakkukunda hak mahrumiyetine uğrayacakmışız.
Ee, ne bu babacığım?
Vergi iadesi evladım. Nerenle dinliyorsun sen de lafı? Sekiz ay önce bir K D V fişi koymuşuz listeye. Bir buçuk milyonluk boya almışız nal buradan. Efendim, emekli sandığından incelemişler, usulsüzlük yapmışız. Ulan vereceğiniz zaten şurada üç kuruş para.
Dolapta kıymalı pırasa var. Bir de pilav var. Başka bir şey ister misin?
Eline sağlık kızım, daha ne olacak? Hangi dişimle yiyeceğim zaten, baksana şu halime. Bu dişçi de bitiremedi şu işi ya. Bir buçuk milyonluk usulsüzlük yapmışım Nazif, görüyor musun? Bu memlekette emekli olacağına git şu pencereden kendini aşağı at. Adam milyarlarca dolar devleti dolandırıyor, onlara ceza yok. Tüh! Ne yapıyorsun sen?
Ee, yazılı notlarını temize çekiyorum baba.
Yazık yazık, ne tembelsin. Beş gün tatilde oturdun, şimdi mi çekiyorsun ulan?
Ee, size ne zararım var babacığım?
Miskin herif. Bir de şu karına bak, ateş parçası. Pilavı pişirdi, ortalığı topladı, bulaşığı yıkadı. Şimdi de perdeleri asıyor.
Bunları astıktan sonra bir posta çamaşırım daha var baba.
Duydun mu Nazif Bey?
Duydum duydum.
Utan utan. Ayrıca o kağıtları ben de okudum. Haksızlık etmişsin çocuklara.
O, okudunuz mu? Aa, bu olmaz ama babacığım. Ben de kim karalamış bu notları diyorum. E, değiştirdiniz mi yoksa?
Değiştirdim evet. O ne notlar olan? otuz beşten üstü yok. İnsan bari kırk verir. Sana boşuna sıfırcı Nazif dememiş öğrencin.
Aa, olmaz ama babacığım, bu benim kanaatim. E, bunlar benim öğrencilerim. Alın hepsini siz verin o zaman notu. Aa.
Ne oluyor Nazif Bey? Kafamıza çal bari.
E, estağfurullah ama baba gücüme gidiyor.
Aması ne? Daha ne yapacaksın terbiyesiz? Farkında mısın yaptığın hareketin?
E, özür dilerim baba.
Ha.
Merhaba, kolay gelsin Ayşe Hanım, nasılsın? <laughs>
Tövbe.
Eskici geldi, eskici.
Aferin sana. Şimdi gezmeye götürecek Ayşe teyzesi. Ayşeciğim. E ne oldu?
Yok bir şey abla.
Hadi al bunu çıkar. Sıkıştı hayvan.
Götüremem abla, kusura bakma.
Aa, ne var?
O pis adam kapının önünde abla.
Kim o?
Eskici Hüseyin durmuş oradan göz kırpıyor bana.
Ne? Yine geldi ha? Pis adam. Ben gösteririm ona.
Ah.
Bu ne canım, Allah Allah! Masa örtüsünü üzerimize silkeliyor utanmaz.
Ah, utanmaz adam. Buraya gel, kaçma. Vallahi seni karakola şikayet edeceğim.
Hurda bakır demir eskiler alır. Bu olmaz ama efendim. Siz eskiciyi bırakın da yanınızdaki o kadına bir şeyler söyleyin.
Aa, bizim örtü. E ne oldu efendim?
Daha ne olacak efendim? Kafamıza silkeliyor terbiyesiz kadın.
İstemeyerek olmuştu. Elinden düşürdü herhalde.
Silkeleyecek başka yer mi bulamadı?
Vallahi bir daha böyle bir şey yaparsa tuttuğum gibi lime lime doğrarım, haberiniz olsun. Saygısız!
Bir daha olmaz efendim, katiyen. Özür dilerim, cahil. İyi günler.
İyi günler.
Madam! Eskiciyle kırıştırıyor sizin o Ayşe Hanım. Haberiniz olsun. Devamlı birbirlerine göz kırpıp öpücük atıyorlar.
Aa, rezalet. Um Gottes Willen, was höre ich?
Ay, ay, ay ölsem bile bakacak kimsem yok. Ay, ay yanıyorum.
Kocam burada ya sultanım, o nasıl söz?
Ay.
Halil'in kurban olsun sana.
Dokunma bana, çek elini. Ah, ne gördüm kocamdan bugüne kadar? Ah, varsa yoksa o yılan çocukların.
Senin yerin ayrı sultanım. Ne istedin de almadım.
Ah, sürme elini bana.
Emret.
Ah, ay yanıyorum.
Geçecek geçecek. Gülsüm'e söyledim, gelecek bakacak şimdi ateşine.
Ah, gelmesin istemez. Ondan gelecek hayır, Allah'tan gelsin. Yılan. Öleyim de daha iyi.
Allah göstermesin sultanım. Ne yaparım ben sensiz? Üç gündür şuralarda gecelerim boş, ayaklarım buz gibi sürünüyorum zaten.
Oh ne güzel. Anla işte kıymetimi. Heh.
Bilmez miyim sultanım? Ah, Gülsüm geldi.
Geldi yılan. Ay yanıyorum. Ay yanıyorum. Ay şu derdime bir çare bulan yok mu?
Nerede kaldın kızım?
Ah.
Annen ateşler içinde yanıyor.
Ah.
Söyleme öyle baba. Annem nereden oluyormuş?
Ay anneleri kadar taş düşsün başlarına inşallah. Ah. Ay bir geçmiş olsun diyor mu bak.
Sultan Hanım, laf isteme daha adımımı atar atmaz ha.
Heh.
Şuraya geldiysen babamın hatırı için geldim. Sana değil. Geçmiş olsun.
İstemez istemez, yaklaşma. Ay. Ay sen ne anlarsın zaten benim hastalığımdan? Doktor musun sen? Heh.
Sen bilirsin vallahi.
Anlıyor sultanım. Bir baksın, o da yarı doktor sayılır.
Bakmasın istemez. Ay, gelir gelmez yılan gibi soktu. Daha beter hasta etti beni zaten.
Bana bak, sensin yılan. Yat yatağında hastaysan günaha sokma insanı ha.
Ah, sen buraya belaya mı geldin kadın be? Hadi sok bakalım, durma bakalım, hadi!
Ee, ne yapıyorsun sultanım? Aa, hasta hasta, ağır ol.
Ah, ah,
Hiçbir şey yok bunun be baba. Baksana. Sen de yuttun mu? Numara yapıyor sana.
Ne dedin, ne dedin?
Aa, güzel konuşun.
Konuşmuyorum. Hadi yap bakalım ne yapacaksan. Numara hepsi. Yine sana bir şeyler aldırtacak Allah bilir.
Allah kahretsin seni yılan.
Ha, ha, durun.
Şimdi senin saçını başını yolmazsam.
Hadi be yol be.
Allah.
Yol be geberesice karı.
Durun.
Geber. Geber.
Kızım.